Dostlarım selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Benim bugün keyfim yerinde diyelim. Yani öyle diyelim. <laughs> Öyle umalım yani. Şimdi arkadaşlar hemen size ne yaptığımı gösterip kaçacağım. Çünkü yarın gerçek prova deneyimli üniversitede gireceğim bir sınav var ve gerçekten hani sınav günüymüş gibi davranmak istiyorum. Tabii ki hani sınavdan önce gün bu kadar geç saatte yatmam. Ama elimden geldiğince sınav günü kalkacağım saate endekslemek istiyorum. Zamanında da uykumu almak istediğim için neyse daha fazla konuşarak evet uyku süremi kısaltıyorum. Bu kadar antagonist bir durum işte. Şimdi dostlarım şimdi ne yaptım gösterip hemen kaçacağım. Bugün en denemeye girdim. Ben en deneme bugün yani tarihlerimiz sanıyordum. Ve arkadaşlar ne göreyim, gittim ki 21 Nisan ve ben bu denemeyi kurumda girmediğimiz için PDF'ini indirip çözmüştüm. Hayal kırıklığına uğradım ve artık sınav başladıktan sonra da çıkamadım. Rezalet bir durumdu. Çözdüğümü bir daha çözdüm. Neyse bu sefer fulllemeyi hedefledim yani artık bir zahmet. Ama gerçekten kötü bir durum oldu. Neyse hemen buradan Barış'tan bir AYT matematik denemesi attım. Şu şekilde. Daha sonra AYT 2019, AYT 2019 çözdüm. Şöyle. Ondan sonra ama arkadaşlar 2018-2019 basit biliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Daha sonra sindirim sistemi, AYT biyoloji gelip giderken izledim. Bir de bunun bir kısmını dün izlemiştim. Yani öyle söyleyeyim. Sabahını gidip giderken izledim. Dönerken de bu sindirim sistemini izlemiş oldum. Benim günüm bu şekildeydi dostlarım. Bir hemen durum güncellemesi yapmak için attım. Ha bir de şu Pomodoro denilen bu şey var. Böyle konu özetleri var. Çok çok güzel. Bunun da kimyasını okumuş oldum. Diğer günlerde diğerlerini okumayı hedefliyorum. O zaman hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.